Merhabalar, ben Turgay. Labrador Retriever Turkey Üretim Çiftliği. Bugün size Labrador Retriever köpekleri hakkında bilgilendirme yapacağız. Labrador'un geçmişi Kanada menşeli bir köpektir. Kanada'dan çıkmış. Eskiden av köpeği olarak kullanılan ve ağ, ağları toplamak için kullanılan bir köpektir. Yani bu köpeğin ilk çıkış amacı tamamen av için kullanılan bir köpek. Labrador Retriever günümüzde en popüler ırklardan bir tanesidir. Özellikle evde aileyle geçinmesi e, ve çocuklarla içli dışlı olması ve onlara kesinlikle zarar vermemesi Labrador'u da bu konuda e, en popüler ırklar arasına sokmuştur. Popülaritesi Türkiye'de çok fazla yok. Özellikle e, yurt dışında çok fazla tercih edilen bir köpek. E, Türkiye'de yeni yeni e, artık Labrador'un nasıl bir köpek olduğunu öğrenmeye başladığımızdan sonra e, popülaritesi arttı. E, Türkiye'de Golden'ın tüysüzü diye geçiştirilen, e, tamamen Golden'la kıyaslanılan e, bir köpektir. Aslında iki farklı ırktır. Sonundaki Retriever ekinden kaynaklı olarak birbirlerine kıyaslanır. Yani aslında e, ırkları biraz daha böyle araştırdığı zaman e, Retriever anlamında çok fazla köpek vardır. A C I Grup sekizde bunlara bakabilirsiniz. E, Retriever getirme anlamına gelen bir cümledir. E, bunlar daha önceden av köpeği olarak kullanıldığı için bütün e, getirme işlemi yapan bütün köpeklerin sonunda Retriever eki vardır. Labrador Retriever nasıl bir köpektir? Bizlere sorarsanız Labrador Retriever e, dünyanın en akıllı kö- köpekleri arasında bizce birinci. E, bunu nasıl kıyaslanır, nasıl şey yapılır ona bakmak lazım. Bir eğitmenseniz ve e, koruma içgüdüsü bir köpek istiyorsanız tabii ki Labrador sizin için son sıralara gelebilir. Ama aile köpeği, rehabilite köpeği, aileyle zaman geçiren bir köpek olarak bir köpek sıralamasına soktuğunuz zaman Labrador bunların hepsinin en üstündedir. Yani bence Labrador aile ortamı için dünyanın en akıllı köpeğidir. Labrador Retriever evde bakılabilir mi? Bahçede bakılabilir mi? Labrador Retriever sizinle vakit geçirilebileceği her yerde bakılabilir. Yani bir Labrador'un sizden istediği tamamen sizinle birlikte zaman geçirmek. Yani bu köpeğiniz bahçede e, yalnız bıraksanız gene mutsuz. Evin içerisine yalnız bıraksanız gene mutsuz. Çünkü bir Labrador'un sizden beklediği ve sizden istediği tek şey onunla birlikte zaman geçirmeniz. Bahçeli evlerde e, Labrador'un bakımı daha kolaydır ve daha basittir. Çünkü Labrador toprağa ve e, Dış ortamı sever. Ama bu demek değildir ki labrador ev ortamında bakılamaz. Ee, özellikle yurt dışında Labrador Retriever ırkı ev içerisinde en çok beslenilen ırklar içindedir. E, çünkü bulunduğu ortama çok kolay adapte olabilen, eğitim düzeyi çok yüksek olduğu için sizlerle birlikte zaman geçirerek e, nasıl yaşayacağını çok güzel anlayabilen bir köpektir. Aile ile nasıl geçilir labrador? Ee, on bir yıllık tecrübemde e, bir çocuğa çocuk gibi davranan, yetişkin bir insana yetişkin bir insan gibi davranan, yaşlı bir insana yaşlı bir insanmış gibi davranan e, çok farklı bir ırktır. E, çocuklarla özellikle çok güzel anlaşır. Çocuklar ona zarar verse dahi kesinlikle e, ısırma eğilimi veya ona bir sertlik yapabilecek bir köpek değildir kesinlikle. O yüzden Labrador Retriever özellikle çocuk bakıcısı olarak e, söylenen bir köpektir. E, aile ortamınızda sizlere çok güzel adapte olabilecek, sizlerle çok güzel zaman geçirecek ve sizin hayat standartlarınıza çok daha farklılıklar, farklılıklar yaratabilecek bir köpektir. Labrador Retriever eğitilmeli midir veya eğitime verilmeli midir? Sizlere bunları da anlatayım. Ee, bizler uzun zamandır Labrador yetiştiren ve Labradorlarla içli dışlı olan kişileriz. Labrador daha fazla bana sorarsanız aile ortamında alabileceği eğitim onun için çok önemlidir. Yani birebir sevgiyle sizlerin ona verdiği eğitim onun için çok önemlidir. Ee, bunlarda eğitim videoları izleyip birebir kendiniz köpekle ilgilenip e, Labrador'a e, sevginizle bir şeyler öğretmeniz çok daha iyi olacaktır. E, tabii ki bunu başaramam, bunu yapamam ben. E, sonuçta herkes çalışıyor, belirli bir e, hayat düzeni var. Bunu yapamam e, derseniz eğitime vererek çok güzel bir e, Labrador sahibi olabilirsiniz. Eğitilebilirlik olayı çok yüksek bir köpektir. Yani e, bir köpeğin alabileceği en üst düzey e, eğitimi, yani bir insana hayat arkadaşı olabilecek bir eğitim alabilen tek köpektir. E, o yüzden Labrador'a sizler de çok rahat bir şekilde eğitim verebilirsiniz. E, bu köpek çok yönlü bir köpektir. O yüzden her türlü eğitimi alabilecek, bir tek koruma e, eğitimi hariç bütün eğitimler alabilecek bir e, potansiyele sahip bir köpektir. O yüzden sizler de e, evinizde sevginizi vererek köpeğe çok güzel eğitim verebilirsiniz. Labrador e, kör köpeği olarak eğitim alabilen e, ender ırklardan bir tanesidir. Hatta e, en çok tercih edilen köpektir. Çünkü bir insana nasıl davranması gerektiğini ve insana e, nasıl yardım edebileceğini çok iyi bilebilen bir köpektir.
O yüzden eğitim olarak e, çok üst düzey eğitimleri alabilen tek köpektir diyebilirim size. Labrador Retriever'ın görseli nasıl olmalıdır? Sizlere bunları anlatacağım. Çünkü e, Türkiye'de özellikle çok değişik farklı görsel yapılarında Labrador Retriever'lar var. Bunları ben de görüyorum. E, Labrador'la alakası olmayan köpekler Labrador'la kıyaslanıyor. Labrador, iki farklı Labrador var. Bir av çalışan köpek olarak Labrador var. Bu biraz daha ince, biraz daha atletik vücutlu olan, e, burun yapısı biraz daha sivri olur. E, hızlı bir köpektir. Bir de showline dediğimiz bizlerin e, ürettiği yarışma standartlarında olan köpekler var. Bunlar daha farklı, e, daha fazla kalın ve göz dolduran köpeklerdir. E, iri bir kafa yapısı, kalın bir kuyruk ve görsel olarak e, sizin gözünüzü gerçekten doldurabilecek bir e, köpek olmalıdır. Labrador'un e, özellikle kuyruk yapısı kesinlikle kıvrılmamalıdır. Yukarıya doğru dik olabilir, vücutla paralel olabilir, az bir şey aşağı doğru dönebilir ama kesinlikle yukarı doğru simit bir şeklinde olmamalıdır. Büyük bir kulak yapısı vardır. Ee, kafasına e, tam anlamıyla e, yakışabilecek kulak yapısı. Bu ne küçüktür ne de büyüktür. Vücudunla orantılı olaraktır. E, küt bir burun yapısı vardır ve e, görsel olarak yandan baktığınız zaman e, güzel bir görsel yapısı olması gerekiyordur. Örnek vermek gerekirse sizlere, yavru bir Labrador Retriever'ımız, kulak yapısını görüyorsunuz. Vücudunla orantılı olarak kafa yapısı da şu şekilde. Ee, şuradan bir aşağı doğru bir bombe. Bu kesinlikle düz olmaz ve e, burunla kafa tamamen orantılıdır. Ve kalın bir pati yapısı vardır. Ee, ve su samuru gibi kuyruk yapısı vardır gördüğünüz gibi. Hani bir Labrador'un olması gerektiği özellikler bu arkadaşta çok güzel bir şekilde vardır. Ee, özellikle bizlere gelen bir e, mesajlar var. Benim köpeğim siyah, bu Labrador mu şeklinde. Ee, bizim Labradorlarımızın en kötü yanı e, biraz sokak köpeğine biraz fazla benzemesidir yavruyken. Ee, bir köpeğin orijinal olup olmadığını bir tek secereyle anlayabilirsiniz. Farklı bir e, anlama yöntemi yoktur, öyle söyleyeyim size. Yani bir köpeğin orijinal olup olmadığını sadece secereyle anlarsınız. Bunu ben dahil anlayamam. Labrador Retriever ne renk olmalıdır? Size şimdi bunlardan bahsedeceğim. Ee, bu köpeğin en eski ve en tutulur rengi siyahtır. Ee, orijinal bir Labrador'un e, eskilerden beri siyah olduğu e, söylenir ve literatürde bu şekilde geçer. E, siyah Labrador en eski Labrador olduğu için ırkının özelliklerini en güzel taşıyan Labrador'dur. Öyle söyleyeyim ben size. Ben de çok beğenirim siyah Labrador'u. Ee, şampanya Labrador, e, Yellow Lab diye geçer. Sarı ve e, sarının tonları şeklinde olan Labrador vardır. Bir de kahverengi, Türkiye'de chocolate diye geçer. E, rengi vardır. Yani üç ana renk vardır Labradorlarda. E, ve farklı renkler de olabiliyor. Örnek veriyorum, e, Silver ve Red Fox diye geçen e, Labradorlar var. Silver söylentiye göre, işte bize de yurt dışından gelen bilgilere göre Weimaraner kırması bir köpek. Yani e, karakter özellikleri tam iyi taşımayan sert bir köpeğin e, doğaçlamasından gelen, öyle söyleyeyim size. Bir de Fox, e, Red Fox diye geçen Labrador var. Bunlar daha fazla avcıların kullandığı renk oluyor Red Fox Labrador. Yani bu köpeğin ana renkleri sarı, siyah ve kahverengidir. Labrador Retriever'ın beslenmesi. Labrador obeziteye çok yatkın bir köpektir. Yani bir Labrador'a ne verirseniz onu yer ve kesinlikle doymak bilmeyen bir köpektir. E, bu yüzden bizler bir Labrador besleyen bütün e, kişilere ve bütün arkadaşlarımıza, bizden yavru temin eden bütün arkadaşlara da mama harici herhangi bir şey verilmemesini e, tavsiye etmekteyiz. beş altı aya geldikten sonra e, protein yüklemesi için çiğ et ve çiğ balık önerilerimiz var ama bu belirli e, önerilerle yapılan bir şey. Labrador Retriever ırkını profesyonel sınıf mamalarla beslemenizi öneriyoruz. E, profesyonel sınıf mamalar köpeğin bir gelişiminde e, veya desteklemesinde olan bütün her şey e, mamanın içerisinde mevcuttur. E, köpeğinizin tüy yapısından tutun e, eklem destekleyicilerine kadar her şey bu mamanın içinde olduğundan dolayı bizler e, Labrador besleyen bütün kişilere iyi mamalarla köpek beslemeyi tercih etmelerini söylüyoruz. E, Labrador'u nasıl beslemeliyiz? Labrador e, şimdi şöyle, şurada bir benim kendi şeyim var, onu size anlatayım. E, bir Labrador'da olduğu gibi farklı ırklarda da bu e, aynıdır. Bütün köpeklerde metabolizma farklı çalışır. Yani e, bazı insana, e, bazı köpeklere beş yüz gram mama yetiyorken bazı köpeklere beş yüz gram mama yetmiyordur.
Yani bunlarda siz köpeklerinizi gözlemleyerek, köpeklerinizi aşırı kilo aldırmamasını sağlayarak veya çok farklı zayıflatmayarak bunları kendi gözetim altınızda e, mama vermenizi öneriyorum. Yani mamanın arkasındaki o şu kadar kiloya kadar bu kadar mama vermeniz gibi standartlarla ben hiçbir zaman hiçbir kimseye bunu önermiyorum. Çünkü her köpekte olduğu gibi e, her insanda da aynı metabolizma çalışma sistemleri veya hareketli veya yavaş kalma durumlarından kaynaklı aşırı kilo almalar veya aşırı zayıflamalar olabiliyor. Bunları tamamen sahiplerin köpeklerini e, gözlem altında tutarak önlemesini istiyoruz biz. E, bir labradorun olması gerektiği özellik sırt, hani göğüs tarafı düz gelir. Göğüs, e, karın boşluğunda ufak bir boşluk vardır ve arkaya doğru düz gider. Bu formunu kesinlikle kaybetmemeniz gerekiyor. Bunu ne dümdüz gelecek bir şekilde ne de çok içeri girecek bir şekilde kesinlikle yapmamanız gerekiyor. E, Labrador dikkat edilmesi bir köpek. E, aşırı derecede fazla e, neyi verirseniz onu yiyebilecek bir köpek. Yani bir köpeğe mama verirseniz karnının doyurduğunu anlar ama Labrador'da bu yoktur. E, yemek verin, hala dışarıda gezdirirken ne bulup da ne yiyebilirimi düşünebilen bir köpektir. Videolarımız bu kadar. Labrador Retriever Turkey adına e, sizlere teşekkür ediyoruz. Videolarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.